Nar Çiçeği YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, yine ben seslendiriyorum annemin videosunu. Annem önceki gün yoğurt mayalamıştı. Şimdi onu açıyor. Bu arada annem diye söylemiyorum. Gerçekten yoğurtları çok güzel olur. Tarifi kanalımızda mevcut. Mutlaka e, gidip izlemenizi ve bir kere denemenizi tavsiye ediyorum. Yoğurtları çünkü hep çok lezzetli olur. Hem de böyle kalıp gibi her seferinde. Yani tütün maşallah, Allah nazarlardan saklasın. Lütfen siz de maşallah deyin.
Hayır. Onu koy. Hiç canım. Gel. Gel babaanne. Bak bunu koy o zaman onu alırım. Ya, o zaman hepsini birden alamam. Geç.
Naz şunlar var.
Hı.
Ben bunları sevmiyorum. Boş ver. Al.
Süslü tabak, şey bardak var.
Şöyle de varmış bak. Bunun fiyatı ne kadar acaba?
Aa, Aurora o. üç yüz küsür lira olması lazım.
Çok pahalı.
üç yüz elli lira mı ne? Hı.
Şöyle ayrı da var.
Bakayım.
Naz bu şekilde de var.
Ay tabii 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 tabii. Hı, pardon.
Naz böyle de varmış bak.
Şuraya koyayım, şurada dursun.
Şu üçlü galiba bunlar. Neyse bardak aldık daha yakın zamanda boş ver.
Şey istiyorsan.
Bardak ihtiyacımız yok.
Kaseler.
Şu arabaya bakabiliriz gel.
Aa. Bak katlanır süzgeç.
Gel.
Hı. Çok güzel. Rengi de güzelmiş.
Neler var?
Yolu kapatmayalım.
Bak Luminar'da kase dokuz kaseleri.
Bakacağım. Ama bu taraftan dolanacağım çünkü yol kapalı. Pardon. Her şey poşetli poşetli koymuşlar, iyi yapmışlar. Aha, burası da kapağın. Dur bak, bunu buraya sokmak çok mantıksız bir fikir o yüzden. Gel buradan hop böyle yapalım. Ay. Burada neymiş? Susamlı badem. Evet, cipsi falan filan bir şey yok.
Ben şunu açamadım ya.
Ha dur, yardım edeyim.
Vallahi.
Bu arabaya bir şey. Wow, güzel mi?
Vallahi çok güzel duruyor bardaklar. Harikaymış.
Beğendiysen güzel.
Üç tanesi yüz lira galiba. Ya da değil.
Bilmiyorum ki.
Ben yırttım. Çok güzelmiş. Bak şık.
Kase diyor anne, o değil. Hmm. Alacaksan ama beğendiysen. Aynen.
Keşke hastaneye çekeydim.
Alacaksan al.
Niye düşünemedim ben?
Ya ben düşündüm de dedim hani şey yer belli olmuş gibi olur.
Gibi.
Ay bu çok tatlıymış. Aynen. Sen alayım mı bunu?
Ne işe yarar?
Bak böyle şey serinletici.
Hı?
Böyle serinletici çevir.
Bakın. Ama şöyle mi olacak?
Çevir. Ha. Ha. O biraz zor dönüyor herhalde. Ay kırmızı da var.
Yoksa çüş. Tamam.
<laughs> Oyuncak.
Ya bununla uğraşacaksın ama kız. <laughs>
Tabii. Normal fanları da var. Bak şey buzdolabı organizatörü. Şu çok tatlı. Kağıdı güzelmiş de kendisi normalmiş. Bizim evdeki gibi aynı. Ay şu çanar çok şekerliymiş.
Hey, kadınları bitirmişler.
Bitirmişler mi? La, alalım mı? Merve olalım bugün. Bugün de Merve olduk.
Evet.
İki tane alalım.
Kız güzel ya.
Ne alalım?
Çiğ kokteyl diyor.
İki tane alayım. Bence dursun.
Ben de keyfi bakıyorum.
Aldım ikisini.
Kaç para ki?
üç yüz sekiz on beş bölü yüz. Matematiğim şu anda bana izin vermiyor. O yüzden bu neymiş? Küçük mısır çerezi. Alacak bir şeyimiz varsa alalım. Ben buraya bu arabayla girersem buradan geri çıkamam. O yüzden bunu geniş yola götüreyim. Bakayım. Şuraya park edelim. Ne? Ay ben seni duymuyorum. Neredesin? Eee, te oraya ne zaman gittin ya? Bunun varmış. Bu üç yüz liraymış. Ay ki gerçi dükkanını aldı doğru ya. Burada Dur. Hmm. Hmm. Nerede? Karışık krem istiyor. Antep fıstığı var üstünde. Ben anlamadım. Başka bir şey alacak mıyız Tadım'ın ürünlerinden? Aynen. Tadım'ın ürünlerinden başka bir şey alacak mıyız? Ha?
Var mı? Yok, başka bir şey yok mu?
Ha. Şey var, şu tuzlu fıstık var. Fıstık var. Fıstık var, kabak çekirdeği var. Bir de şurada.
Kabak nerede? Ama ne kal?
yetmiş sekiz lira.
Oo, yok yok yok.
Ama şey indirimde olacak. Hmm.
Ne kadar? Yüzde on beş ne kadar olur? Düş.
yedi on küsür lira falan olur. on lira falan olur. Da varmış. Ama sen görmedin ki yani. Gideyim. Ben arabayı oraya koydum ama bir şey olmaz herhalde.
O şey var ya bir, hani diyetlik ürünler.
Bunlar burada değil. Burada cips var.
Nar chips falan.
Ben bak şeyden aldım. Migros'ta buldum aldım.
İyi. Burada şey, Merve almış.
Hmm. Merve Çiğdem almıştı.
Bak neler varmış.
Ne yaptım başaklar normal.
Gel gel, bizim dakikamız geçerse.
Hangi? Ha, tramvay. Gerçi bir daha bir buçuk saat oldu mu ki? Olmadı bence.
Bir dakika hadi.
Olmadı. Daha bir buçuk saat tam olmadı bence.
Hmm. Gel.
Abi ne? <laughs> Küçük bir uçak. Aynen. Bu neymiş? Aa, bu da sakız makinesi. Bu ne? Hmm, düzenleyici gibi bir şey. Aa, anne şu şişe çok güzel değil mi? Aynen.
Ne?
Bu şişe.
Hoşuma gitmedi mi? Sen bilirsin.
Çok tatlı. Bu şey ya, buzdolabı için. Hem bak ince, çok yerde kaplama. Ama aha can.
Cam şişe. Ne kan ki tantuni.
Hiçbir fikrim yok onunla ilgili. Onu bilemiyorum. İnternetten bakmam lazım.
Değişik kola şişesine benziyordu.
Hmm, termos.
Ama şu anda ihtiyaç değil ama.
Termos da olabilir. Termosa benziyor çünkü. Bu neymiş? Ha, bu şey raf.
Evet, kocaman şuraya bak.
Düzenleyici raf.
Kız baksana Hatice ne kadar güzel içeri.
Hmm, güzel duruyor.
Hadi gidelim.
Da çok büyük o. Ne kadar kullanacağım. Şundan alacak mısın şu maşadan?
Metal maşı tekli diyor. Ne yapalım bunu mesela?
İyi mi? Cımbız mı daha iyi? Cımbız maşalar.
Ne yapalım bunu mesela?
Değil mi? Maşa kullanman gereken bir alanda.
Zaten.
Bak şöyle tepsi varmış.
Yok, çok lazım değil.
Melamin tepsi. Melamin mi bu?
Ay hayır güzel.
Kristal diyor.
Gel gidelim.
Güzelmiş ha.
Şurada alacağız bir şey kalmadı. Gel.
Yok emaye kızartma tenceresi. Hadi gidelim. Ay, saçım yanıyor. Şu salça indirimdeymiş yani o. Biber salçası. Tatlı biber.
İndirimde miymiş?
Hmm, indirimdeymiş. elli yedi buçuktan kırk altı buçuğa düşüyormuş. İstiyorsan al.
Çokça iyi mi acaba? Bilmiyorum. Güzel değil.
Şunu almıştık sen.
Ama sen nasıl taşıyacaksın bu kadar bunu?
Ezgi'ni oraya bırakırız. Yani Ezgi'nin dolabına götürmesi için Ezgi'ye veririz. Sonra Ezgi de aa, tamam der. Giderken de veririz.
Her yerde indirimdeyse babana aldırayım. Boş ver. Gel. Acil değil.
Hadi hadi hadi. Tamam.
Ağırlık yapmasın. Kollarını taşıyacak şimdi.
Başka bir şey. Aa bak şekerler.
Soğan on iki liraymış lan.
Ha?
Soğan on iki liraymış. Ama taşıması zor olur. Almayacağız. Gel.
<laughs> Çiğli'den evet sana taşıyalım.
Hadi gel gidelim.
Bak şekerlerini koymuşlar şeye. No no. Bir şey yumuşak jöleler.
Aa, bu değil.
O senin sevdiklerin içinden şey akan var mı? Sakız gibi.
Gel.
Hmm, truffle varmış.
Hadi gel gidelim.
Haydi gidelim.
Keşke soksak. Konuşma.
<laughs> Meksika pestosu. Komik. Espritüel. Kırlangıçın yağı varmış bak Riviera falan. Sızma daha iyi tabii.
Güzelmiş mi?
Ha, sızma zeytinyağı iki yüz kırk liraymış.
Ha, tamam.
Kahveler. Kahvelerde de yüz otuz beş indirim varmış. Ben ne kadar olacağını hesaplayana kadar yarım gün geçecek. Burada böyle ürünler var. Hop. Peynirlerde de var birkaç indirim var. Buraya da koymuşlar. Bak.
Kız o verilen doktora da gideriz. Sen bir yorumlarını da okur.
Aldım aldım randevu aldım.
Diyor ki benimle karşılaşma da bir Allah'tandır diyor.
Olabilir.
Şans diyor hani. Çünkü başka bir tane de kalma diyor.
Tabii ki her zaman aynı şeyi herkes söylüyor. Bak baby choco şeyler.
Başka doktorlara da şey yap.
Bu ayağındakiler rahat mı? Evet.
Bir bakalım.
Bence güzel duruyorlar. Bence güzel duruyor ama sen bilirsin. Ayağının rahat olması daha önemli. Onu deneyeceğim.
Onu da deneyeyim hazır gelmişken.
O beyaz mı? Demin gösterdiğinden farklı sanki.
Bu lamborghini koydum.
Bak.
İlk giydiğimiz Rus bak. Anneciğim bir şey söyleyebilir miyim? Bu da tabanı çok güzel. Tabii çok güzel.
Hmm.
Bu şu
Dene tamam, onu da dur. Şey yap. Beğendin mi bunu? Daha mı rahat?
Bu da çok ayağımı şş kavradı, güzel kavradı, böyle şık oldu. Yani bence bu hoşuma gitti. Hani öbürü ilk giydiğim çok rahat ama ayağım biraz oynuyor içinde.
Ha, beyaz olan onu çekmedik. Bilmiyorum, sen bilirsin. Birazcık da olan ayaklarının içine kaydırmaz. Tamam.
Bana onları denetti. Canım çok oldu. Evet, geçen yağmuru dışarı
Tişörtler. Böyle kot şeyler. İnce yaz. Güzel kıyafetler. Al al. Hani güzel işte. İndirim varmış. Çoraplar. Biraz önce izlediğiniz videolarda e, biz annemle hastaneye gitmiştik. Onun dönüşünde markete ve e, bir alışveriş merkezine uğradık. Orada anneme yeni ayakkabı bakmıştık. Daha sonrasında işte birkaç tişört bir şeyler almıştık. E, bunları paylaşmak istedik. Burada da eve geldik. Ben ona bir Osmanlı kahvesi yapacağım şimdi. Kanalımıza ücretsiz şekilde abone olmayı, videomuza beğeni, yorum ve paylaşım yapmayı unutmayın lütfen.
İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.